Bir şey söyleyeyim mi? Çoğu insan para kazanıyor ama işi yok. Çünkü çalışmayı bıraktıkları an para da duruyor. Gerçek iş öyle olmaz. Gerçek iş sen uyurken de çalışır. Sen tatildeyken de satış yapar. Senin yerine işleyen bir düzen kurar. Sorun şu. Çoğu genç girişimci işi kafasında tutuyor. Her gün yeniden başlıyor. Plan yok. Tekrar eden adımlar yok. Düzen yok. O yüzden bugün kazanıyor, yarın kazanamıyor. Bir ay çok çalışıyor, bir ay bomboş. Bu iniş çıkışlar insanı yorar, pes ettirir. Eksik olan şey çok basit. Sistem. Aynı adımları tekrar tekrar yapabilen, herkesin uygulayabileceği, sen olmasan da işleyen bir model. Bunu kurarsan, her gün sıfırdan başlamak zorunda kalmazsın. Daha az çalışıp daha çok kazanırsın. İşin büyürken senin de hayatın büyür. Bu videoda işte bu sistemi kurmanın yolunu konuşacağız. Çünkü zenginlik şansa bırakılmaz.
Gerçek zenginlik para değil, sistemdir. Birçok genç girişimci zenginliği sadece çok para kazanmak olarak görüyor. Bu en büyük tuzaklardan biri. Para kazanmak güzel bir başlangıç ama tek başına zenginlik değildir. Gerçek zenginlik, paranın, zamanın ve enerjinin kontrolünü elinde tutabilmek demektir. Senin yerine işleyen bir düzenin olduğunda hem gelir artar hem de hayatını sen yönetirsin. Çoğu insan her gün işe gidip çalışarak para kazanır ve bunu zenginlik sanır. Ama burada fark etmek gereken şey şudur. Para kazanmak kısa vadeli bir sonuçtur. Bugün çalışırsın, para kazanırsın, yarın çalışmazsan gelir de durur. Sistem kurmak ise uzun vadeli, sürdürülebilir bir modeldir. Tek bir iş günü, tek bir satış günü seni sınırlandırmaz. Sistem bir kere kuruldu mu, sen orada olmasan bile işlemeye devam eder. Düşün bir an, harika bir fikir buldun, satış yapıyorsun. Reklam açtın, mesajlaştın, ürün teslim ettin. Ama tüm süreç senin kontrolünde. Sen yazmazsan, göndermezsen, takip etmezsen iş duruyor. İşte bu, sistemsiz çalışmanın açık göstergesidir. Aynı çabayı bir ay boyunca tekrarlıyorsun ama her gün yeni bir maraton koşuyorsun. Enerjin tükeniyor, motivasyonun düşüyor, gelir dalgalanıyor. Gerçek zenginlik, gelirini kişisel emeğine bağımlı olmaktan kurtarmaktır. Bunun yoluysa tekrarlanabilir adımlar oluşturmaktır. Tekrarlanabilir adımlar her seferinde aynı sonucu veren süreçlerdir. Örneğin bir müşteri geldiğinde hangi adımlardan geçeceğini biliyorsun, hangi mesajları alacak, nasıl ödeme yapacak, nasıl teslimat alacak, tüm adımlar yazılı ve net. İşte bu tekrarlanabilir bir sistemdir. Sistem sayesinde sen çalışmadığında da iş çalışır. Çünkü süreçler, kurallar ve araçlar işin merkezine oturur. Bu büyümenin de anahtarıdır. İş büyütmek için daha çok çalışmana gerek yok. Sistemi büyütmen yeterli. Tekrar eden adımlar, süreçler ve ölçülebilir sonuçlar işin motorudur.
Genç yaşta sistem kurmayı öğrenmek seni sürekli başla dur döngüsünden kurtarır. Çoğu girişimci kısa sürede para kazanır ama bunu tekrarlayacak bir mekanizma kurmaz. Sonuç olarak iniş çıkış yaşar, motivasyonu düşer, enerji tükenir. Oysa sistem kurarsan gelirler doğal olarak tekrar üretilir, sen sadece yönlendirmeye odaklanırsın. Zenginlik düzenli, ölçülebilir ve sürdürülebilir bir akış kurmaktır. Bu akış her gün aynı kaliteyi, aynı hızı ve aynı sonucu verir. Sistem kurulduğunda senin enerjin sürekli yangın söndürmek yerine büyüme ve yeni fırsatlar üzerinde kullanılır. İş senin emeğine bağlı değildir. Sen büyüme ve geliştirmeye odaklanırsın, sistem işleri yürütür. Bir örnek daha. Eğer bir iş günü devre dışı kalırsan, sistem varsa para akışı devam eder. Tekrarlanan adımlar ve otomasyon sayesinde hiçbir şey durmaz. Eksik olan şey her zaman şu: sistem, standart, ölçülebilir süreçler ve tekrar edilebilirlik. Bunlar olmadığı sürece her girişimcinin işi enerjisine bağlı, kazancı şansa bağlı olur. Genç girişimci olarak bunu anlaman kritik. Para kazanmak seni tatmin etmez. Gerçek tatmin, sen olmasan da işin yürüdüğünü görmek ve zamanını kendi hedeflerine, öğrenmeye ve büyümeye ayırabilmektir. Sistem kurmak karmaşık değil, basit adımlarla başlar. Ama basitliği görmezden gelmek, enerjini ve potansiyelini boşa harcamaktır.
Tekrarlanabilir iş modelinin gücü. Para kazanmak tek seferlik bir başarıdır. Bir işi satmak, bir projeyi tamamlamak veya bir ürün sunmak seni mutlu edebilir. Ama bu sürdürülebilir değildir. Eğer işini tekrar tekrar aynı şekilde yapamıyorsan, gelir de aynı şekilde tekrarlanmaz. İşte bu yüzden tekrarlanabilirlik çok önemlidir. Tekrarlanabilir iş modeli, yaptığın işi her seferinde aynı şekilde, aynı sonuçla tekrarlayabileceğin bir yol demektir. Çoğu genç girişimci tek seferlik başarıya odaklanır. İlk satış, ilk müşteri, ilk proje, hepsi heyecan verir ama bu heyecan kalıcı gelir sağlamaz. Gelir istikrarı için işini bir formül haline getirmek gerekir. Formül dediğimiz şey çok basit. Adım adım her defasında aynı sonucu veren süreçler. Mesela bir ürün satıyorsan, müşteriye hangi adımlardan geçerek ulaşacağını, hangi mesajları alacağını, ödemeyi nasıl yapacağını ve ürünü nasıl teslim edeceğini bilmelisin. Tüm bu adımlar yazılı ve uygulanabilir olmalı. Tekrarlanabilir bir model kurduğunda iş artık senin sürekli müdahale etmeni gerektirmez. Sen uyurken bile süreç işler, müşteri sipariş verir, sistem kaydeder, otomatik cevaplar gider, teslimat hazırlanır. Sen sadece sistemi kontrol eder, gerektiğinde iyileştirirsin. Bu hem zamanı hem enerjiyi serbest bırakır hem de büyüme imkanı verir.
Tekrarlanabilirlik aynı zamanda işin ölçülebilir olmasını sağlar. Hangi adım iyi çalışıyor, hangi adım geliştirilmesi gerekiyor net görülür. Hatalar kolayca tespit edilir. Her defasında aynı standart uygulanır, kalite değişmez. Bu da müşterinin güvenini artırır. Güven, uzun vadeli gelir ve tekrar eden satış demektir. Bir başka örnek, dijital ürünler düşün. Bir eğitim videosu veya bir rehber hazırladın, bunu bir kez yaptın ve satışa sundun. Tekrarlanabilir sistem kurduysan binlerce kişi ürünü alabilir, tekrar tekrar çalışır ve sen aynı içerikten tekrar kazanırsın. Aynı ürün için sürekli yeniden çalışmana gerek yok. Tekrarlanabilirlik emeğini katlayan güçtür. Fiziksel ürünlerde bile aynı mantık geçerli. Üretim, paketleme, satış ve teslimat süreçlerini standartlaştırırsan her yeni müşteri için sıfırdan düşünmen gerekmez. İşin otomatikleşir, hata riski düşer, büyüme kolaylaşır. Tekrarlanabilirlik işini sadece bir kişiden bağımsız kılmaz, aynı zamanda ölçeklenebilir hale getirir. Tekrarlanabilir iş modeli sadece zaman kazandırmaz, aynı zamanda zihinsel yükünü de azaltır. Sürekli bugün ne yapacağım stresi yaşamazsın. Enerjini stratejiye, yeni fırsatlara ve büyümeye harcayabilirsin. Tekrarlanabilirlik, planlı ve kontrollü bir büyümenin anahtarıdır. Genç girişimci olarak bu mantığı anlamak çok kritik. İlk başarı seni motive edebilir ama tekrarlanabilirlik olmadan o başarı kısa ömürlüdür. Her defasında aynı sonucu üreten bir yapı kurmazsan gelir inişli çıkışlı olur. Motivasyon düşer, zaman boşa gider. Tekrarlanabilir model kurmak, başarı ve zenginliğe giden yolu düzleştirir.
Neden her girişimcinin sisteme ihtiyacı var? Çoğu genç girişimci enerjisini ve zamanını yanlış yere harcar. Yeni fikirler, yeni denemeler, her gün farklı işler. Bunlar heyecan verici olabilir ama tek başına bir işe yaramaz. İşin sürdürülebilir olabilmesi için sisteme ihtiyaç vardır. Sistem, işi senin yerine çalıştıran bir çerçevedir. Sen yokken bile iş ilerler, gelir devam eder, kalite bozulmaz. Düşün bir an, bugün yoğun çalışıyorsun, her adımı kendin yapıyorsun. Siparişleri takip ediyorsun, müşteriye cevap veriyorsun, teslimatı organize ediyorsun. Her şey senin omuzunda. Peki yarın hasta olursan? Peki yarın birkaç gün uzaklaşırsan? İş durur. İşte sorun burada başlıyor. Eğer sistem yoksa iş senin varlığına bağlıdır. Bu hem yorucu hem de risklidir. Sistem, işin temelini oluşturur. Tekrarlanabilir adımlar, standartlar, ölçümler ve otomasyon hepsi bu temelin parçalarıdır. Sistem olmadan her müşteri farklı bir deneyim yaşar, her satış yeni bir problem yaratır, her gün yeni bir karar vermek zorunda kalırsın. Bu da motivasyonu düşürür, zamanı boşa harcar ve büyümeyi yavaşlatır.
Her girişimcinin sisteme ihtiyacı olmasının bir diğer nedeni, büyümek istemesidir. Küçük bir iş yönetmek kolaydır ama iş büyüdükçe karmaşa artar. Tekrar eden işler, farklı müşteriler, yeni fırsatlar, bunları kontrol etmek zorlaşır. Sistem, karmaşayı düzene çevirir. Her adım yazılıdır, her süreç takip edilebilir, her görev devredilebilir. Sen işin stratejisine odaklanırsın, günlük yangınlarla uğraşmak zorunda kalmazsın. Sistem aynı zamanda zaman kazandırır. Tekrarlanabilir bir iş modeli kurduğunda, enerji ve zaman sadece büyümeye ve yeni fırsatlara harcanır. İşin motor gibi çalışır, sen ise motoru yönetirsin. Bu zenginliğin ve başarı yolunun anahtarıdır. İşte bu yüzden her girişimcinin sistemi olmalı. Bir başka açıdan bak. Sistem hataları azaltır. Her müşteri aynı adımları izler, aynı kaliteyi alır. Bu güven yaratır, tekrar satışları artırır ve senin stresini azaltır. Eğer her şey rastgele ve deneysel olursa hem müşteri hem sen kaybedersiniz. Sistem olmadan başarı şansa kalır. Genç girişimci olarak bilmen gereken bir diğer şey, sistem karmaşık değildir. Basit ve net adımlardan oluşur. Her adım yazılı, her adım tekrar edilebilir ve ölçülebilir olmalıdır. Tekrarlanabilir ve ölçülebilir bir iş modeli kurarsan, işin her zaman senin kontrolünde olur. Enerjin ve odak noktan sürekli sorun çözmek yerine büyüme ve yenilik üzerine yoğunlaşır. Sistem sadece işi yürütmek için değil, aynı zamanda işin ölçeklenebilmesi ve büyüyebilmesi için gereklidir. Küçük bir iş düşün, sistem yok. Her gün yeni bir problem, her gün yeni bir karar, her gün yeni bir enerji tüketimi. İş büyüdükçe bu sorunlar katlanır. Sistem kurarsan işin büyür, sen yorulmazsın, işin kendi kendine çalışır. Her girişimci bu gerçeği bilmelidir. Sistemsiz iş zamanla enerji tüketir, fırsatları kaybettirir ve büyümeyi sınırlar. Sistemin yoksa iş sadece senin emeğine bağlıdır. Sistemin varsa iş senin için çalışır ve sen yeni fırsatlara, yeni yatırımlara ve büyümeye odaklanabilirsin. Sistem kurmanın dört altın adımı. Sistemi kurmak gözünde karmaşık görünebilir ama aslında basit ve uygulanabilir adımlardan oluşur. Bu adımlar, işi senin yerinde çalıştıracak bir yapı inşa etmeye yarar. Tekrar eden hataları önler, zamanı ve enerjiyi korur, büyümeyi hızlandırır. Genç girişimci için sistem kurmak zor değil. Dikkatli ve planlı adımlar yeterli. Adım bir. Teklifini netleştir. Her şey net bir teklif ile başlar. İnsanların ne alacağını, ne kazanacağını ve neden senin ürün veya hizmetini seçeceğini bilmeleri gerekir. Tek cümleyle anlatılabilmeli. Karmaşık ifadeler kafa karışıklığı yaratır. Teklif, tüm sistemin çekirdeğidir. Teklif netse geri kalan adımlar kendiliğinden işler. Teklif yoksa veya belirsizse her müşteri yeni bir problem haline gelir.
Adım iki. Ana kanalı belirle. Sistemin ikinci adımı, işini götüreceğin tek bir ana kanal seçmektir. Sosyal medya, e-posta, web sitesi, fiziki mağaza fark etmez. Önemli olan tek bir yerde bütün süreci kontrol edebilmendir. Çok kanalda aynı anda kaybolmak yerine bir ana kanalda tekrar eden adımları oluşturmak büyümeyi hızlandırır ve karmaşayı önler. Adım üç. Süreçleri standartlaştır. Her adım yazılı ve uygulanabilir olmalıdır. Müşteri ilk temasa geldiğinde hangi adımı izleyecek, hangi mesajı alacak, nasıl ödeme yapacak, nasıl ürün veya hizmeti teslim alacak net olmalı. İşin her parçası şablonlanabilir olmalı. Tekrarlanan süreçler hem hatayı azaltır hem de müşteri deneyimini sabitler. Bu, sistemin en kritik kısmıdır. Adım dört. Ölç, takip et, iyileştir. Sistem kurmak sadece adımları yazmak değildir. İşin sonuçlarını ölçmek gerekir. Hangi adım iyi çalışıyor? Hangi adım eksik? Nerede kayıp var? Bu sorulara cevap vermek sistemi canlı ve etkin tutar. Ölçüm yapılmazsa sistem sadece kağıt üzerinde kalır ve tekrar eden hatalar devam eder. Takip ve iyileştirme sistemin motorunu canlı tutan parçadır. Bu dört adım bir araya geldiğinde işin tekrarlanabilir ve sürdürülebilir hale gelir. Adımlar basittir, uygulanabilir ve herkesin anlayabileceği şekildedir. Sistem karmaşık değildir. Aksine netlik ve basitlikle güç kazanır. Örnek üzerinden düşün. Bir ürün satıyorsun. Teklif net, ana kanal belli, süreçler yazılı ve ölçülebilir. Sipariş geldi, müşteri otomatik olarak bilgilendirildi, ödeme alındı, ürün teslim edildi. Hiçbir adım sana bağlı değil. Tekrar eden her işlem senin yerinde sistem tarafından yürütülüyor. Sen sadece izliyorsun ve gerekli iyileştirmeleri yapıyorsun. Bu dört adım her genç girişimci için temel bir rehberdir. Tekrarlanabilir ve ölçülebilir bir iş modeli kurmanın yolu buradan geçer. Sistem kurmak enerji ve zaman kazandırır, motivasyonu artırır ve büyümeyi hızlandırır. Karmaşık değil, sadece uygulanması gereken adımlar vardır. Adımlar net ve basit olursa iş kendi kendine çalışır, sen yeni fırsatlara odaklanabilirsin.
Sistem kurduktan sonra hayatın nasıl değişir? Sistemi kurduğun an her şey değişir. Önce küçük farkları fark edersin. İşler daha hızlı ilerler, müşteriler daha memnun olur, sen daha az yorgun hissedersin. Ama asıl değişim senin zihninde başlar. Artık her gün bir yangın söndürmek zorunda değilsin. Her yeni adım için endişelenmiyorsun. İş kendi kendine çalışıyor. Sen sadece izle ve geliştir. Günler, haftalar ve aylar geçtikçe fark büyür. Tekrarlanan adımlar seni yormaz, zaman kazanırsın. Enerjin büyümeye, yeni fırsatlara ve öğrenmeye yönelir. Önceden kaybolan zamanın şimdi yatırım olarak geri dönmeye başlar. Gelir artık senin sürekli varlığına bağlı değildir. İş bir motor gibi çalışır ve sen onun pilotu olursun.
Bir başka fark, büyüme kontrol altına alınır. Önceden rastgele, tahmin edilemez olan süreçler artık ölçülebilir ve yönetilebilir hale gelir. Hangi adım daha iyi çalışır, hangi adım eksik, hangi adım iyileştirilirse sonuç artar, bunlar netleşir. Sistem kurmak, işin bir makineye dönmesini sağlar. Hata payı azalır, kalite sabitlenir, müşteri güveni artar. Sistem yalnızca işini değil, hayatını da dönüştürür. Artık daha fazla vakit kazanırsın, daha fazla fırsata odaklanırsın. Yeni projelere, yeni yatırımlara ve öğrenmeye enerjini ayırabilirsin. Sistemin yoksa her gün aynı mücadeleyi verirsin. Enerjin tükenir ve büyüme sınırlı kalır. Sistem ile iş senin için çalışır, sen iş için değil. Genç girişimci olarak anlaman gereken kritik nokta şudur. Sistem kurmak karmaşık değil, basit adımlardan ibaret. Teklif net, kanal belirli, süreçler yazılı ve ölçülebilir olmalı. Her adım tekrar edilebilir olmalı. Bunu kurduğun an hem iş hem hayat düzen kazanır. Artık her yeni gün sadece yeni fırsatları değerlendirmek için vardır. Eğer sen de işini senin yerine çalıştıracak bir sistem kurmak, zamanını ve enerjini kontrol altına almak istiyorsan bu videoyu beğen, kanala abone ol ve bildirimleri aç. Sonraki videolarda sana sistemi kurmanın pratik yollarını adım adım göstereceğiz. Hadi işi büyütmeye başla ve zenginliğe giden yolu düzleştir.